Eğlenmek dostların birlikte bir şeyler yapmasıdır. Sen ve ben her yerde her zaman eğlenebilirsin.
Eğlenmek mi? Bütün kasabayı yakmak ya da atom bombası patlatmak gibidir. Herkesi yok etmek. Evet işte bu. İşte bu.
Plankton, eğlenmek öyle bir şey değil. Şimdi sözlerimi tekrar et, olur mu? Eğlenmek dostların birlikte bir şeyler...
Asla. Bu çok aptalca bir şey.
Dur sana yardım edeyim. Eğlenmek dostların birlikte bir şeyler yapmasıdır. Denesene.
Her yerde her zaman eğlenebilirsin. Denizin derinliklerinde bile. Ha? Bir saniye, bu, bu, bana bir şeyler oluyor. Sanki içimde bir şeyler pır pır ediyor. Duralım mı?
Hayır, zaten böyle hissetmen gerekiyor.
Hoşuma gitti. Tekrar yapalım.
Tamam.
Eğlenmek çiçekler arasında dolaşmaktır ya da müzikle dans etmektir. Sakızları ve oyuncakları paylaşmaktır. Dostluğun şerefine.
<laughs> Ho ho. He he he.
İhanet.